Merhabalar, bu videomuzda SambaPOS versiyon üç ve versiyon dörtte Caller I D'den gelen telefon datasını e, widgetlar üzerinde nasıl kullanabileceğimizi e, göreceğiz. E, bu uygulama için e, default kurulumda gelen müşteri ara ekranındaki sabit arama ekranını değil de kendi oluşturacağımız ekranı kullanacağız. Hemen örneğimizi yapmaya başlayalım. Öncelikle yönetim içerisindeki varlıklardan varlık ekranlarına geliyorum ve müşteri ara ekranımın görünüm modunu aradan özele çeviriyorum. Bu şekilde artık e, özel bir ekranım olacak. Gördüğünüz gibi müşteri ara boşaldı. E, sağ tuşa tıklıyorum ve düzenleme moduna geçiyorum. E, etraftaki kırmızı çerçeveden düzenleme modunun içerisinde olduğumu görebilirsiniz. Tekrar sağ tuşa tıklayıp Add Widget e, menüsünden Entity Search widget'ımı seçip ekrana ekliyorum. Biraz büyüteyim boyutlarını. E, e, widget'ımın üzerinde e, sağ tuşa tıkladığım zaman özellikler ve ayarlar geliyor. Önce ayarlarını yapayım. E, bu widget'ımın müşteriyi, e, müşteri varlığının içerisinde çalışacağını seçiyorum. E, müşteri varlığını edit edebileceğini, oluşturabileceğini ve hesap açma butonlarının da olması gerektiğini e, söyleyip işaretledim. Tamam deyip kaydediyorum. Daha sonra tekrar widget'ımın üzerine sağ tuşa tıklayıp özelliklere geliyorum. Burada widget'ıma bir isim veriyorum. Ben Caller I D Widget ismini verdim. X ekseninde birinci pikselde, Y ekseninde birinci pikselde olması gerektiğini söyledim. Genişlik olarak dört yüz elli, yükseklik olarak pardon dört yüz elli, genişlik olarak da bin pikselde kullanacağımı söyledim. Burada kullandığım ayarlar benim ekranımın çözünürlüğüne göre ayarlanmış ekranlar. Siz e, kendi ekranınıza veya yapmak istediğiniz widget'ın boyuna göre farklı değerler kullanmalısınız. Tekrar tamama basıp ekranın boş bir yerinde sağ tuş yapıp düzenleme modundan çıktığım zaman butonlarımın da geldiğini görüyorsunuz ve artık kendi oluşturduğum bir özel ekran içerisinde, özel varlık ekranı içerisinde müşteri ara e, ekranımın oluştuğunu görüyorsunuz. Bir sonraki aşamada Caller I D'yi set edeceğiz. Bunun için SambaPOS e, versiyon üçte yerel ayarların içerisindeki e, Caller I D özelliğini kullanacağız. dörtte ise öncelikle Samba Market'e gidip Caller I D modülünü install edeceğiz. Ben install etmiştim daha evvelinde. Ana menü, yönetim ve ayarlardan yerel ayarlara geldiğimiz zaman Device menüsünün içerisinde yeni Caller I D'mizi ekleyeceğiz buraya. Ekle linkine tıklıyorum ve cihaz olarak ben C I T Show cihazını seçip ayarlara tıkladığım zaman da bunun ayarları geliyor. Burada kullanacağımız e, pop-up name'i e, ilerleyen aşamalarda kurala vereceğimiz isim olacağı için ben C I T Pop-up ismini veriyorum. Diğer ayarları yapmamıza şu aşamada gerek yok.
Tamam deyip e, Caller I D'mi de ayarlamış oluyorum. Bir sonraki aşamada bu Caller I D'den gelen datanın e, çalışacağı e, eylemi oluşturmam lazım. Bunun için otomasyon menüsünden eylemlerime geliyorum ve yeni bir eylem ekliyorum. E, eylemin öncelikle eylem olarak da widget değerini kuru seçeceğim. Widget name'e tıkladığım zaman e, tanımladığım widget I D, caller I D widget geldi. Değer olarak da ben buna e, köşeli parantez içerisinde tel no yazayım. Herhangi bir değer verebilirsiniz. Bu çok önemli değil. Eyleme bir isim vereyim. Pop-up widget değerini kur diyeyim adını. Bu şekilde eylemimizi de tanımlamış olduk. Şimdi bu e, widget geldiği zaman e, pop-up'a tıklandığında ne yapılacağını seçmemiz için de bir kural oluşturmam gerekiyor. Kural ekle dedim. Kuralıma adımı, ismim, isim yazayım öncelikle. Pop-up kliklendiğinde diyeyim. Pop-up kliklendiğinde çalış diyeyim ve e, olay olarak da pop-up clicked'ı seçeyim. Bir özel kısıtlama ekleyeceğim buraya. Bir, birkaç tane pop-up kullanabilirsiniz çünkü. E, biz e, isim olarak az önce verdiğimiz cıt pop-up'ı kullanmak istiyorum ben. Yani demiş oldum ki burada e, cıt pop-up ismindeki pop-up geldiğinde ve buna tıklandığı zaman eylem olarak pop-up widget değerini kur eylemini çalıştır diyorum. Bu normalde işlem olarak telefonla gördüğünüz gibi data da buraya geldi. Buradan da datamı seçiyorum. Bunu bu şekilde bırakırsam telefon no'yu bize direkt olarak verir ama ben burada e, telefon ile birlikte gelmesini istiyorum datamı seçebilmek için. Onun için de önüne gelip telefon iki nokta üst üste yazıyorum. E, kuralımın ilişkilerini tanımlıyorum. Bütün terminallerde, bütün rollerde, bütün departmanlarda ve bütün adisyonlarda çalışmasını için yıldız bırakıyorum her tarafını ve kaydet butonuna tıklıyorum. Son olarak bir de isterseniz varlık ekrandaki varlık tiplerime bakayım, müşteri varlığıma bakayım. Buradaki müşteri hesap adını da adı olarak düzelttikten sonra işlemim tamam olmuş oluyor. Hemen nasıl kullanıldığını görelim. Ee, SambaPOS'u tekrar başlatayım. Buraya gelsin. Caller I D'den bir data göndereyim. Gönder butonuna tıkladım. Sağda pop-up'ım açıldı. Buna da tıkladım. Gördüğünüz gibi telefon iki nokta üst üste diye Caller I D'den geldi. Yeni müşteri dedim. Telefon hanesine yazdı gelen telefon numarasını. Müşterinin adına Mehmet Akyıldız deyip hesap oluştur butonu aktif. Hesap da oluşturabilirim. Müşteri seçip direkt müşteriden e, siparişlerimi almaya başlayabilirim.
Bir numara daha göndereyim. Farklı bir numara olsun bu sefer. Farklı numara geldi. Ee, yeni müşteri dedim bu sefer. Hasan doğru yazdım müşterimin adına. Müşteri seç dedim. Bundan da siparişimi alabildim. Aldığım siparişler müşteri adisyonu içerisinde gözüktü. Ee, gördüğünüz gibi Caller I D'den gelen datayı müşterinin içerisine eklemek. Daha sonra da bu müşterilere hesap ekranım içerisinde hesaplarını da açtığını göreceksiniz. Sadece Mehmet için açmıştım hesabını. Gördüğünüz gibi Mehmet müşterisinin hesabını da otomatik bir şekilde açtı. Ee, Caller I D üzerinde dataları istediğiniz gibi kullanabilirsiniz. Gelen dataları pop-up'larla istediğiniz widget'lara bu şekilde örneği de çeşitlendirerek yapabilirsiniz. Ee, bu örnekle alakalı olarak gerekli olan e, bizim Samba Market'in içerisinde DatabaseTools ile birlikte alabileceğiniz e, örnek hazır import ve export dosyalarını da forum sitemiz üzerinden yayınlayacağız. Hepinize bol kazançlı günler diliyorum. İyi günler.